Arka tarafı da var abi.
O arka taraf da vardır bak.
Arka
Gibi şeye.
Elektrik sana bir şey yapamaz değil mi?
seksen altıdan beri bu mahallede oturuyorum. Bu camide namaz kılıyorum. Bu bizim cami en yani zayıf cami budur. Sahip sanki sahipsiz gibidir. Kimse ilgilenmiyor, bakmıyor. Bazen cemaatte para toplanıyor ama yetmiyor. Ee, bir ara topladığı para dam, damlıyordu. Onun damını saç yaptık. Şu anda damlanmıyor ama duvarları çok berbattır.
Amca, peki caminin ne gibi bir eksiklikleri var?
Her şey eksiktir. Aslında bu cami komple yıkması lazımdır.
Evet.
Ee, bazı, bazı zaten minaresi çöktü. Bu su altına giriyor galiba. Bir kuyu vardı orada. Su altına girdi. Minareyi yıktık. Minareyi yıktıktan sonra yine çatlama oluyor. Yani her taraf bozukluk vardır.
Evet. Peki buradan hayırseverlere ne söylemek istersiniz?
Vallahi eğer birisi Allah rızası için yani imkanı varsa yapsa yani büyük bir sevaptır.
Evet.
Hem cemaat için, hem cami için, hem onun hayri o da sevap kazanıyor.
Ya mümkün olduğu kadar müftülük de yardımcı olsa çok iyi olur.
Evet, camimiz, bakım, camimiz bakımsızdır. Kimse bakmıyor. Yani lütfen bir şey varsa ilgilensinler. Minaremizi de yıktılar. Öyle kaldı yani. Duvarları hepsi yıkık. Zaten bu her sene boya yapıyoruz. Boya da hepsi sökülüyor. Çok eskidir yani. Yani biz bir hayırsever, hayırsever çıksa bize yapsa çok iyi olur.